Fiillerin bir edat ya da zarfla bir araya gelerek yeni bir anlam ifade etmesi karşımıza phrasal verb'leri çıkarmakta. Bugün çağırmak, telefon etmek, uğramak anlamlarına sahip olan call fiilinin en sık kullanılan phrasal'larını göreceğiz. Call back yani return a phone call, yani geri aramak, bir telefona dönüş yapmak. Call off yani cancel, yani iptal etmek anlamında. Call up, phone yani birini telefonla aramak anlamında.